Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi hava soğumuştu en son hatırladığım. Kış kıyafetleri nerede? Kış kıyafetleri nerede? Kış kıyafetleri. Şuraya gel. Şunu takalım ilk önce, şunu takalım. Ve tamir etmek için diş lazım değil mi lan? Bir saniye. Nasıl yok lan bende? Neyse şöyle bir bakalım. Diş yok mu burada? Valla şöyle bakayım, diş. Her şey var, diş yok. Enteresan. Kurt saldırısı yedik. Diş yok mu ya orada? Dur bakalım. Şöyle gidelim. Valla kurt saldırısı da yedik ama. Şimdi bir dakika. Kış geldi. Evet. Evet aynen. Aynen aynen. Diş. Dişi kaça yapıyoruz? Pardon, şu kıyafeti şurada duralım. O değil ha. Ha, yapabiliyorum. 8 tane örümcek ağı lazım. Tamam lan, yaparım ben onu ya. Bir saniye, 8 tane örümcek ağı. 40. Yaptım mı? Vallahi yaptım. Tamam yaptım. Bu kadar. Yani bunun derdi ne yani? Tasası ne? Ups. Ha. Neyse. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Dert tasası yok galiba daha. Örümcekleri koyalım. Şuradan sapsaman taş. Şu yemekleri alıp ben yeni yerler açmaya gidecektim ya. Şimdi nereye açalım? Şu bölgeyi açsak. Şurayı komple açsam şu tarafı. Zaten arı işi yapamadık. Orada mezar kazarız. Şunu bırakayım. Evet, etim de var. Aa, şunu alayım. Ne olur ne olmaz. Oh. Şşt, domuzlar. Bu da et, bunlar da değişmeye başladı ha. Neyse, yeterince etim var. Şimdi şurayı ilk önce şunu kıracağız. Şöyle al. Baltayı al, küreği al, sapı al. Bir tane daha yuva geçtik. Ay.
Bırak lan beni. Seninle konuşmuyorum. Dur bakayım. Seninle konuşmuyorum değil mi ben? Sen, evet, seninle konuşmuyorum. Kürek. Allah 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 Allah. Ne kadar enteresan işler. Yukarıdaki kürek. Bir de burada. Tamam. Sülfürü bırak lan. Ne işin var sülfür? Neyse bataklıktan gidelim biz ya. Burasını şey yapamıyoruz madem. Üç tane burada var. Üç tane. Üç tane bataklık mı? Vay! Yine mi geldiniz siz? Allah'ın cezaları. Şöyle gidelim bakalım şöyle. Eh, yolda gözüküyor, tamam. Daha buz tutmamış. Tam kış gelmemiş ama. Tam da yaz değil. Bunu niye alıyorum ki? Boşver. Be. Fon şapkası sana yakışıyor ha. Vallahi. Vallahi yakışıyor. Evet, şöyle biraz gezeyim. Aa, kuş tüyü var lan. Hayırdır? Aa, şuradan gideceğiz. Pardon. Şunu alacak mıyım? Almayacağım. Çünkü ben oraya yuva şey kuracağım. Heh, tamam. Teşekkür ederim. Mersi boku. Şunu kırayım bari. Aa, olur mu ya şimdi bu? Altından yapamıyorum. İki tane işte. Gel. Şimdi şöyle yapalım. Şunu yapayım. Ateşin başındayız bari. Sap saman. Çakıl taşı. Sap saman çakıl taşı.
Tamam. Buradan sonra ne yapacağız ya? Ne yapmamız gerekiyor? Bu bataklık komuta yazsam şuradaki yemişleri alırım. Onları söksem nereye götüreceğim? Yer var mı? Yer yok. Aa, yer yok. Aa, dur lan dur. Dur geldi. Geldi, misafirimiz var. Ne taraftan geliyorsunuz? Get off. Get off. Git lan. Hadi lan gelin. Gel. Al bakayım. Al. Haha. Ups. Şunu al, şunu al. Karlar düşer düşer. 300 gün düşecek böyle ya. Yok daha 300 gün değil. Aralıklı olarak. Yaz geliyor, kış geliyor. Şöyle biraz gezelim. Oo, göllerde bu şey tuttuğuna göre, buz tuttuğuna göre harbi kış geldi. Bakayım. Ça ça. Ça ça kırbaç atıyor sanki. Ça ça. Şunu alamıyoruz. Neyse biz burayı açalım ya. Önemli olan buralara kadar gelebilmek. 58. gün. Ben esas sizsiz video çekmeden oynasam. Hani 300. güne kadar falan gelsem. Olur mu ya? Olmaz mı? Zaten fazla bir action olmuyor gördüğünüz gibi. Yani bu kolay dünya. Kolay yerler. Burayı da açtık. Şurada şey açılmayan bir yer var. Heh. Şeyler çıkacak içinden. Hadi bakayım. Oğlum kış mı yaz mı? Oo. Vay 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 vay. 162. Neyse girmeyeyim oraya. Belli ki girmemesi gereken yer. Şimdi şurayı açtık. Burada açmadığımız mevki. Şuradaki taşları kırıp şuna bakarız. Ne olmuş burada da? Yani sonra... Ah yine kar.
Da get. Da get off. Sizle mi uğraşacağız lan? Her dakika çıkıyorsunuz. Oradaki Chester'ı ben niye bulamadım lan? Ha, Chester'ı bulmak için. Ha, ha, ha. Bir dakika. Harbi lan, Chester'ı niye bulamadım ben? Şuraya mı girmek lazım tek? Allah Allah. Doğru lan. Chester yok. Hiçbiriniz de bunu hatırlatmıyor. Chester yok diye. Şuna ne? Şurada çok mezarlık var ya. Gittim hepsini kazmak isterim yani. Aa, taş da var. Neyse ya. Yürü yukarı doğru. Vay! Siz misiniz oradakiler? Vay! Acaba kurtları bunlardalar mı acaba? Ne oluyor acaba? O kadar çok ses çıktı ki. Ha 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 ha! Ha ha ha! Nerede yuvan, nerede yuvan? Ha ha! Dişleri al. Aa, dişleri almak lazım. Şunu bırak. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Ben diş almaya geldim. Dişler, dişler, oy dişler. Bak bak bak, o nerede geziyoruz ya? Kış vakti nerede geziyoruz? İşte önemli olan buralarda gezebilmek. Amma da örümcek varmış. Onu alma lan. Şunu al. Onu da alma. Evet. Biraz daha diş olsa keşke. 127.
Kurt çıkmadı lan. Aa, dolu muyuz? Pardon. Pardon. Biz eve gidelim. Doluymuşuz. Diyor ki burada durma diyor. Lan! Siz öldürürüm lan. Şurada yemek yesem. Ha, bir şey olmaz. Şurada dursam. Burada bir şey yok. Da git. Da get off. Buradan yoldan gittik mi tamamdır. İstikamet. My house. Yürü yürü yürü, koş koş koş. Lan hiçbir şey gözükmüyor ya. Buradan şey yapayım ya. Ha bak samanlar da burada. Şey nerede? Ya bir dur dur dur. Tamam, size bir şey yok. Size bilgim yok. Ya uyumadan şunu şey yapalım, kıralım. İki tane mi düştü kral? Aa, aa. Neyse ya. Diğer bölümde devam ederiz. Yukarı çıkarız. Aşağı ineriz. Neredeyiz? Şuradayız. Diğer bölümde devam ederiz arkadaşlar ya. Bu kadar şey yapmayın. Heyecanlanmayın. Eti koyacağım. Bir tane de bu. Aa bak şundan koyabilirim. Bir dakika. Şey çıkacak. Mid efeci çıkmasını istiyorum. Yani bütün beklentim o. Şunu şöyle yapsak. Evet, 3 köfte. Bir tane de şey. Tamam. Ah, burada bir şey verelim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Şurada bir olay var galiba. Ulan! Senin ne işin var lan? Senin ne işin var? Bak ikisi birden dalıyor. İki tane çıktı ha. İki <laughs> tane çıktı lan. Haha. Neyse. Oyunun sonunda böyle bir şey oldu. Dolunay falan. Valla yani ne diyeyim, kısmetimiz. İki tane köfte çakarım, şey çakarım. Oo, vallahi güzel. Kaskette bitiyormuş. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere diğer yayınlarda.